Merhaba arkadaşlar, ben Ayça Karaca Kaya. Daha önce Akademi Hayvan Hastanesi'nde kedim Malik'le ilgili bir tanıtım videosu çekmiştik. Maalesef bu süreçte başımıza kötü bir olay geldi. Kedim evimizin 4. kattaki terasından aşağıya düştü ve gece yarısıydı. Ayrıca da pandemiden dolayı her yer kapalı olduğu için inanılmaz panik olmuş durumdaydık. Yani nereye götüreceğiz, ne yapacağız, çok telaşlandık. Hemen Akademi Hayvan Hastanesi'ni aradım ve gerçekten çok sakin ve kendilerinden emin bir şekilde bana dönüş yaptılar. Daha sonrasında kedimi buraya getirdiğimde hemen acil yapılması gerekenler yapıldı. İşte kırığı var mı diye röntgen çekildi. Çişinden kan geliyordu, ultrasona aldılar. Ve sonrasında karaciğeri biraz hasar görmüş ve idrar torbası ve ön iki patisinde kırık olduğu söylenildi. Sonrasında önce iç organların düzelmesi gerektiği için birkaç gün hastanede müşahede altında kalması gerektiği söylendi. Biliyorsunuz bu hastane 24 saat açık ve biz istediğimiz saatte gelip Malik'i ziyaret edebildik. Burada onun yanına gelebildik. Bu inanın sizi böyle bir süreçte inanılmaz rahatlatıyor. Ve burada her saat sizin hayvanınızla, hayvan dostunuzla ilgilenecek doktorlar, hekimler, işte uzman doktorlar, veteriner hekimler var. Dolayısıyla bunlar da çok iyi geliyor size manevi olarak. Sonrasında birkaç gün sonra normal karaciğer değerleri normale döndükten sonra ve idrarındaki kanama azaldıktan ve bittikten sonra Mali patilerinden platin takılarak ameliyat edildi. Operasyona alındı Şadi Bey tarafından. Ve Şadi Bey'e ve bütün ekibine, Akademi Hayvan Hastanesi'nin bütün ekibine çok teşekkür ederiz. İnanılmaz sağduyulu ve özverili davrandılar. Çok kısa zamanda Malik sağlığına kavuşma yolunda ilerliyor şu anda. Düştüğü zamandan bu zamana çok hızlı toparladı. Bu ekip işi sayesinde, ekibin özverisi sayesinde. Yani özellikle acil durumlarda hiç düşünmeden buraya gelebilirsiniz. Normal zamanda da ben Malik'i zaten getiriyordum. Ama bu acil durumda hem de pandemiye rağmen, sokağa çıkma yasağına rağmen hiçbir eksiklik olmadan bütün bir özveri ve ellerinden geleni yaptılar ve Malik gerçekten çok kısa zamanda toparladı.
Bu açıdan ben gönül rahatlığıyla acil durum olsun, normal durum olsun hiç fark etmez. Hayvanınızı Akademi Hayvan Hastanesi'ne gelip tedavisini, aşılarını, her türlü ihtiyacını hayvanınızın gelip burada karşılayabilirsiniz. Malik daha iyi ama eski haline de en kısa zamanda döneceğine inanıyorum. Kendinize ve hayvan dostlarınıza dikkat edin. Umarım daha güzel günlerde görüşürüz. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.